Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, şu anda İran'dayız. İran'da bir Luna Park'a geldik. Ee, hanımla çocukları gezdirmeye geldik ve bacanakla birlikte. <laughs> Ee, burada hava bayağı soğuk ve e, geceleri gerçekten de ciddi soğuk oluyor. Şimdi uzun süredir herkesin aklına takılan e, ve araştırmamı söyledikleri bir soru vardı. Konu para konusu. <laughs> Ee, İran'da biliyorsunuz arkadaşlar, İran'ın para birimi riyal. Fakat e, İranlılar buna riyal demiyorlar. Bunun ismine tomen diyorlar. Yani bizim şey var ya, işte mesela para birimimiz bizim Y T L. Fakat biz ne diyoruz? Lira diyoruz. Yani Türk lirası, lira diyoruz. Bu da onun gibi bir şey. Ben ilk başta İran'a geldiğim zaman sanki hani bu para konusunda bomba patlamış gibiydi bende yani. Tam olarak mevzusunu çözememiştim. Tomen ne demek, riyal ne demek, arasındaki bağı nasıl kuruyorlar ve e, alışveriş yaparken acaba yanlışlıkla hani büyük bir para mı vereceğim yoksa küçük bir para mı vereceğim diye. Hatta bununla alakalı bir arkadaşıma ben çok düşük bir para <laughs> vermiştim. Ve de e, onun çok yüksek bir para olduğunu söylemiştim. Tabii o e, birkaç e, gün sonra onun çok düşük bir para olduğunu e, anlamıştı ve beni aramıştı. Şimdi şöyle bir örnek vereceğim. E, elimde gördüğünüz bu para, bakın şurada baktığınız zaman e, beş bin riyal yazıyor. Gördünüz mü? Bunu İranlılar hemen şu köşedeki sıfırın bir tanesini çıkartıp beş bin riyali beş yüz tomen olarak okuyorlar. Yani bu bin tomenin yarısı. Bununla su bile alınmıyor, doğru mudur? Hemen hemen su bile alınmıyor yani. Bu para aslında hiçbir şey değil baktığımız zaman. Bunun bir büyüğü, ya tabii kağıt paralarda örnek veriyorum. Bunların aynısının bazılarının ee, madeni olanları da var. Hemen şuna bakıyoruz. Burada da ne yazıyor? on bin riyal yazıyor. Ama bu on bin riyal aslında on bin değil. Şuradan yine bir sıfır çıkartıyoruz ve bunu bin tomen olarak okuyoruz. Yani bizdeki, şöyle örnek vereyim. E, beş bin riyal bizdeki elli kuruş. Buradaki e, on bin riyal de bizdeki bir T L gibi düşünelim. Yani İran'ın bir T L'si bu para. İran'ın elli kuruşu da şu gördüğünüz para. elli kuruşu gösterdik. bir T L'sini gösterdik İran'ın. Hemen devam ediyoruz. Bizde eskiden vardı tabii. Şu anda yirmi beş kuruş. E, pardon, eskiden iki bin beş yüz diye bir şeyimiz vardı. Paramız vardı. Şu anda artık yok. Fakat İran'da mesela şöyle bir para var. Bu da yirmi bin riyal. Yani yirmi bin riyal buranın iki bin tomeni. Yani buranın iki T L'si bu para.
Bunu da geçtik hemen. Hemen burada bir tane daha örneğimiz var. Bu da elli bin riyal. Yani elli bin riyal buranın beş bin tomeni. Yani buranın beş T L'si bu para. Bunu da geçtik. Şimdi burada e, iki örnek getirdim sizin için. İki örneği de getirmemin sebebi şu. İran bu karışıklıkla alakalı bir e, çözüm yoluna gitti ve değişik bir e, para modeli basmaya karar verdi. Şimdi eskiden e, on bin tomen şuydu. Bakın şurada üzerinde yüz bin riyal yazan para. Bu aslında on bin tomen. Yani buranın on T L'si. Fakat bütün hepsinde böyle sıfır çıkart, sıfır ekle, onu böl, onu çıkart yerine İran şöyle bir para yapmaya başladı. Bu para bu paranın aynısı. Bakın. Gördünüz mü? Hemen burada ne yazıyor? on yazıyor. Yani bizdeki on T L'nin aynısı. Ama çevirdiğimiz zaman şurada ne yazıyor? Bakın. Yine yüz bin riyal yazıyor. Yani bu yüz bin riyali gördüğümüzde ne yapıyoruz? Bir sıfırı çıkartıyoruz. Bunu on bin tomen olarak okuyoruz. Yani buranın on T L'si, bu yeni on T L'si, şu da hemen şöyle göstereyim. Bu da eski buranın on para birimi. Bunların ikisi aynı paralar. Bu onlardan sonra bir de şöyle bir paramız var. Bu da buranın beş yüz bin riyal yazıyor gördüğünüz üzere. Buranın beş yüz para birimi değil bu. Bu buranın elli bin tomeni. Yani bu aslında elli. Okursak eğer mesela T L olarak elli T L'si gibi bir şey. İran'ın elli T L'si bu para. Şimdi buraya geldiğimiz zaman yapacağımız tek olay şu. Elimize bir para aldık. Hemen paraya bakıyoruz. Ne yazıyor burada? beş yüz bin riyal yazıyor. beş yüz bin riyalin hemen şurasından bir sıfırı kapattığımız zaman nasıl okuyoruz? elli bin. elli bin tomen olarak okuyoruz. Dolayısıyla elli bin tomen burada düşük bir para. Yani hani e, buranın elli birimi diyelim. Hani birim olarak e, adlandırdığımız zaman buranın elli birimi. E, birkaç kere böyle imtihan yaptığımız zaman, çalıştığımız zaman e, ortaya bunun nasıl ve e, nasıl bölündüğünü, nasıl hesaplandığını e, çok basit bir şekilde çözeceksiniz. Tabii renklerini de mesela öğrenebilirsiniz. Hani kendilerine özgü bir renkleri var. Bizde nasıl mesela şeyi var ya, iki yüz T L'nin kendine özgü bir tonu var. İşte yirmi T L'nin kendine özgü bir tonu var. Bu paraların da kendine özgü tonları var. Bu tonlarını da aslında ezberleyerek para biriminin ne kadar büyük olduğunu e, ve ne kadar küçük olduğunu anlayabilirsiniz. Ben mesela şeye dikkat ettim. Para birimi büyüdükçe renk koyulaşıyor. Öyle bir şeye dikkat ettim ve mavinin tonlarına doğru gidiyor. Yani bu mesela bir örnek. Para birimi küçüldükçe şöyle göstereyim bakın.
Para birimi küçüldükçe yeşilden sarı ve kırmızı tonlara doğru gidiyor. Gördünüz mü? Yeşil, sarı. Sarı, yeşil, mavi ve mavinin tonlarına doğru para birimi büyüyor. Yani buradan da mesela anlayabilirsiniz. Ama buradaki olayı kesinlikle ezberlemeye çalışın. İran'ın para birimi riyal, fakat söylenen para birimi tamamen tomen olarak adlandırılıyor. Olay tamamen bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için yardımcı olmuştur ee, bu anlatım. Bir de şöyle bir durum var. Mesela ee, çok fazla bu İran parasıyla alakalı video çeken arkadaşlar var. Ee, işte İran'a geldik. Paramız orada üç katı, dört katı, beş katı. Yani buradan onlara şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar yalan söylemeyin. Yalan çok kötü bir şey. Yani tamam eyvallah. Senin paran burada değerli olabilir ama İran'da elektronik çok pahalı. Yeme içme işi gerçekten iyi bir yere giderseniz çok pahalı. Dolayısıyla sadece mesela metro. Metroda bir tane bilet alıyorsunuz. İran'ın her tarafını gezebiliyorsunuz. Ona eyvallah. Ama onun dışında ben İran'a geldim de işte yirmi T L verdim, üç gün geziyorum falan. Böyle bir dünya yok. Yani İran'da yirmi T L ile hiçbir şey yapamazsınız. Yani yirmiyi üç ile çarp altmış T L yapıyor. Yani İran'da yirmi T L'yi cebine koyduğun zaman altmış T L'm var demektir. Anlatabiliyor muyum? Yani çok bir paran yok. Ha şöyle bir şey olur. Buraya yüz euro ile gelirsin. Mesela yüz euro şu anda T L olarak on üç T L. Dolayısıyla İran'da yüz euro çok ciddi bir rakam yapıyor. Ama İran'a yüz T L ile cebinde gelirsen burada aç kalırsın. Dolayısıyla ben yüz T L'ye geldim, işte İran'ın en lüks restoranında şu kadar paraya, e, yemek yiyorum filan gibi böyle video çeken arkadaşlar var. Onları izlediğim zaman, e, gerçekten diyorum ki yani ben devamlı İran'a gidip geliyorum. Eşim İranlı, ailemin yarısı İranlı. Hani baktığım zaman, e, diyorum ki ben mi acaba yanlış bir yerde, e, ziyaret ediyorum İran'ı, yoksa bu arkadaşlar mı yanlış İran'a gidiyorlar diye düşünüyorum. Hani bunların arasında, e, gerçekten şey var. E, tabii videonun izlenmesiyle alakalı, hani bunun tamamen tıklanmayla alakalı da bir durumu var tabii. Ama gerçeği anlatırken biraz şeffaf olmak lazım. Çünkü, e, ziyaret ettiğiniz ülke bize çok yakın. Yani bizden olan, e, bizi gerçekten, e, çok samimi bir şekilde ağırlayan bir ülke. Dolayısıyla bu ülkeye geldim, ben on T L verdim. E, on T L ile, e, bir sürü eşya aldım. Ne bileyim işte on T L ile on kilo şey aldım. E, ne bileyim kuru yemiş aldım falan filan gibi. Ya bunlar tamamen, e, şehir efsanesi diyelim. E, bu arada burada Luna Park'tayız. Çekimi Luna Park'tan yapıyoruz. Arkada çoluk çocuk böyle bağırıp çağırıyorlar. Ee, Değişik bir hava olsun istedik. Yani dışarıdan çekimi yapalım istedik. Ve de para birimiyle alakalı bir çekim olsun istedik. Bu video ile alakalı çok fazla istek vardı. Aslında ben para olayı, işte alışveriş olayı vesaire olayına çok fazla girmek istemiyordum ama eee, çok fazla istek vardı. Bunlara da buradan değinmiş olduk. İnşallah sizin için yardımcı olmuştur bu çekim. Eee, devam edeceğiz diyelim. Herkese çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.